Oğlan oğlan kalk gidelim, oğlan oğlan kalk gidelim, sigarayı feneri yak gidelim. Ne güzel oğlan, babası çoban. Sigarayı feneri yak gidelim. Ne güzel oğlan, babası çoban. Oğlanın elinde lüber belinde, oğlanın elinde lüber belinde. Oğlan çıkmış pencereye, fesi elinde. Ne güzel oğlan, yanasın oğlan. Oğlan çıkmış pencereye, fesi elinde. Ne güzel oğlan, yanasın oğlan. Oğlan oğlan boynuma dolan, oğlan oğlan boynuma dolan. Kolum sana yastık, saçlarım yorgan. Ne güzel oğlan, yanasın oğlan. Kolum sana yastık, saçlarım yorgan. Ne güzel oğlan, yanasın oğlan.
İşte abonelerin ajansı olarak abonelerin kendisi televizyonlarda çok oldu dünden beri.
Direkt sizi o zaman şeyden görmüşler. Sabah gazetesi.
Facebook'ta, Sabah Gazete.
Kimse geliştiğinizde konuşmadı.
Normalde daha önce Yıl sonunda defter tasdiklerimiz oluyor. Onların yoğunlukları var işte. Genellikle yaptığım videolarda bundan kaynaklı zaten. Mesai bittikten sonra defterlerimizi tasdikliyoruz. Defter tasdiği yaparken de ben genellikle daha önceki videolarımda da çoğu herkes biliyor. Müzikle eşliğinde yapıyorum. Dün akşam da yayınladım. O da müzikliydi. Yani bütün Türkiye'deki noterlikler bu şekilde fazladan mesai çalışıyoruz mecbur. Çünkü defterler yetişmiyor. Yıl sonuna 31'ine kadar yapılmak zorunda. Bu tarz videolar 2013'ten bu yana var. Bunlar aslında ilk videolarım değil. 2013'ten beri her defter tasdiğinde defterlerle birlikte videolarım mevcut. Fakat işte 2017'deki dediğim gibi Müdür Bey'in Yeşil Kürkü'nde bir şey çıktı. Televizyona yansıdı. Ondan sonra devam da ettim. Vallahi çok şükür hepsi de olumlu. Yeni işe başlayanlara da bu vesileyle tavsiyem hakikaten işlerini severek yapsınlar. İşimi zaten çok seviyorum. Ama bunun içine bir de sevdiğiniz müzikler girince daha zevkli oluyor. Negatif hiçbir şey almadım. Herkes olumlu yönde. Hatta noterliğimize gelen müşterilerin memnuniyeti, dışarıdaki arkadaşlar, çevrem, özellikle sanal alemdeki yorumların hepsi de olumlu. Oğlan Oğlan diye bir roman havası vardı. Genel anlamda gün içerisinde de müzik dinliyorum zaten. O müzikte kulağıma hoş gelen olursa, ha bununla bir video çıkar nasıl olsa diye videoda çekiyorum. Kulağıma da hoş geldi. Kulağıma hoş gelen her türlü müziği dinliyorum zaten ama tasdik içinde biraz daha hızlı olması lazım müziğin ya da ritmik olması lazım. Kulağıma da hoş gelen müzikse videoyu da çekmeyi düşünüyorsam ikisi bir bütün halinde çekip geçiyorum.
Genelde öyle.
Mesleğimiz ciddi zaten. Gündüz yani o ciddiyeti şeyi devamını getiriyoruz ama dediğim gibi defter tasdikleri mesainin dışında müşteri yokken yapılan bir şey, ilgililer yokken yapıyoruz. O yüzden rahatlıkla defter tasdiği yapıyoruz. Defter tasdikleri saatlerce süren ve sürekli A4'e mühür basıyorsunuz. Bir müddet sonra artık hipnoz gibi oluyor. Bir şeyi dağıtmak için de içine müzik katarsanız gerçekten güzel oluyor.
İşinden sıkılanlar, yorulanlar ne yapsınlar?
Evet. Sosyal hayatta bence herkes müzik dinlemeli zaten. Sevdiğiniz müziği, canlı müzikleri dinlerseniz güne zaten enerjik başlıyorsunuz. Ama bir de mesleğin içerisine eğer ortam müsaitse müzik de dinliyorsanız hakikaten zevkli çalışılıyor. En azından ben öyle çalışıyorum.